Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar olsun. 7 Ocak Salı tarama listesi ve piyasa analiziyle karşınızdayım. Öncelikle bugünkü kapanış eksi oldu. Haber kaynaklı bir durum söz konusu değilse özellikle 4 saatlik periyotta bir teknik düzeltme olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde çok da bir sıkıntı görmüyorum. Tabii ki haber kaynaklı bir durum değilse. Eğer ki piyasada oluşan bir haber var ve bunu bilmiyor isek tabii ki o farklı bir durum. Teknik olarak baktığımızda çok da <clears throat> sıkıntı yapabileceğimiz bir durum söz konusu değil. O yüzden tekniğe uyarak hareket etmek ve yarını beklemekte, açılışı beklemekte fayda görüyorum. Eğer ki haber kaynaklı bir düşüş değilse yarın yukarı yönlü bir sert bir tepki vereceğimizi tahmin ediyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yani bu bir tahmin, teknik olarak bir tahmin. Elbette ki sizleri yanıltmak istemem ama sadece piyasada bir haber bulamadım ya da <clears throat> sonrasından bir haber çıkmaz ise yani çok da büyütülecek bir durum olduğunu düşünmüyorum bugünkü kapanışın. Şimdi endeksle ilgili detaylı olarak grafik üzerinde bir yorum aktaracağım sizlere. Öncelikle 2025 yılının ilk eğitimini 25 Ocak Cumartesi günü kendi ofisimde İstanbul'da gerçekleştireceğim. Eğitimde kendi trade stratejim, orta ve uzun vadede seçmiş olduğum hisselerle beraber bu stratejiyi nasıl yapıyorum? İşte hisse seçerken dikkat ettiğim noktalar, kullanmış olduğum indikatörlerde dikkat ettiğim noktalar, piyasayı okurken dikkat ettiğim noktaları aktarıyorum. Aracı kurum dağılımı ve takas analizi nasıl yapılır? Yani kendi bakış açımdan bunları size aktarıyorum. Ve grafiğe baktığımızda neyi nasıl yorumlamamız gerektiğini kendi tekniğim üzerinden sizlere aktarmış oluyorum. Ve bununla beraber eğitim devamında bir algoritmik trade eğitimi oluyor. Tarama formüllerini ve Sistem Tester'da kullanmış olduğum formülleri sizlerle paylaşıyorum. Eğitim bittikten sonra WhatsApp'ta bir eğitim grubumuz var. Sadece eğitime gelenleri almış olduğum ve ömür boyu destekte bulunduğum bir eğitim grubu var. Bu gruba alıyoruz sizleri. Bu grupta da gün içi trade'leri, işte orta uzun vadede taşıdığım hisseleri, haftalık liste ve salı hisse listelerindeki pozisyon açtığım hisseleri eğitim gruplarından yazıyorum. Eğitime kayıt yaptırmak isteyenler görmüş olduğunuz iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler sevgili dostlarım.
Gün içi trade'leri X hesabım Yaman_ihsan hesabından yapmaya devam ediyorum. Hesabı takip ederek, paylaşımları beğenerek sayfaya destek olabilirsiniz. Özellikle dün için paylaşmış olduğum logo vardı. Yani day trade yapmış olduğumuz bir hisseydi. Logo bugün baktığımızda, yani dün paylaştık. Bugün baktığımızda gördüğünüz gibi %4.48'lik bir yükseliş gerçekleştirdi. <coughs> Çok affedersiniz. Değerlendiren dostlarımız olduysa bereketli olsun. Gün içerisinde aktif olmaya çalışıyorum. Bugün işlerim vardı. O yüzden çok fazla aktif trade yapamadım. Ama genelde X üzerinden day trade, yani gün içi alsat hisselerini buradan sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi sayfayı takip ederek ve paylaşımları beğenerek sayfaya destek olabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve Instagram hesabım İhsan Yaman. Şimdi burada artık böyle yakın dostlarımla borsa içerisinde kendini kanıtlamış, belli bir başarıya ulaşmış borsacı dostlarımızla canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Ve birkaç ekonomist hocam var. Yani Türkiye'de ismi mal olmuş. Birkaç iş adamı arkadaşım var. Yani özellikle bu piyasalarda olmuş isimleri olan kişilerle canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Bu canlı yayınları Instagram hesabımı takip ederek ulaşabilir, izleyebilirsiniz. Burada da şirket haberlerini paylaşıyorum sizlerle. Paylaşmaya devam edeceğim. İnşallah bundan sonrası için de aynı bu şekilde görsel bir şekilde burada artık şirket haberleri yer alacak. Daha önce yapmış olduğumuz gibi. Instagram hesabım İhsan Yaman hesabını takip ederek ve paylaşımları beğenerek sayfaya destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ve YouTube kanalım İhsan Yaman TV. Yani burada gerçekten bir emek harcıyorum ve hoşuma da gidiyor. Açıkça söyleyeyim, hani yaptığımız işi severek yapınca hoşuma gidiyor. Tabi burada sizlerden tek beklentimiz birazcık daha, bir tık daha aktif olmanız, birazcık daha paylaşımları beğenip destek olmanız bizleri mutlu ediyor. Onun haricinde karşılıksız yapılan paylaşımlar, herhangi bir beklentimiz yok. Ekstra bir beklenti olduğumuz noktada zaten katıl butonu açtık. Üyelik sistemine geçtik YouTube'da. Buradaki beklentimiz ne? Eğitimlere gelemeyen ve İstanbul'daki eğitimlerimi pahalı bulanlar buradan online hub eğitimlerine, yani kanala abone olarak, kanala üye olarak, katıl butonundan üye olarak hub eğitimlere ulaşabilirler. Tabii yavaş yavaş artık şekil alacak ve oturmaya başlayacak ve bu Üyelik kısmını özelde aylık tarama listelerini paylaşmayı düşünüyorum. Bununla ilgili farklı bir formül daha geliştirdim ama onu şu an için yayınlayıp yayınlamamak konusunda tereddüt içerisindeyim. Netleştiğinde buradan sizlere tekrar bildiririm değerli dostlar. YouTube kanalıma abone olmayı, bu görmüş olduğunuz zil butonuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Paylaşımları beğenip aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Mantıklı gördüğüm her soruya dönüş yapmaya çalışıyorum. Sizlerin sorularını da cevapsız bırakmamaya çalışıyorum değerli dostlar. Ve gelelim BIST 100 endeksi haftalık görünümüne bakarak günlük grafikte de ne olmuş ne bitmiş biraz yorumlayalım. Şimdi özellikle burada görmüş olduğunuz, kullanmış olduğum gösterge işte burada Kasım ayı itibariyle bir al sinyali oluşturdu. 4 Kasım itibariyle bir al sinyali oluşturdu. Bugün itibariyle de işte yaklaşık bir aylık bir süre oldu. Yani bir aydır endekse baktığımızda yükselen bir trend içerisinde hareketine devam ediyor. Yukarıda endeksle ilgili özellikle 10.213 seviyesi önemli direnç olacak. Haftalık tarama listesi videosunda da bunu sizlerle paylaşmıştım. 10.213 direncini kırmamızla beraber genel bir rahatlama söz konusu olacak. Yani tabana yayılan bir hacim artışı, sektörel bazda tabana yayılan bir hacim artışı olacak ve 10.213 üzerinde de rahatlamayı bariz bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Zirve direncimiz 11.252, zaten 10.213 kırıldığı an otomatik olarak yukarıda 11.252'yi hedef yapacağız teknik olarak. Geri çekilmelerde özellikle buradaki nokta, yani haftalık olarak baktığımızda 9352.80 seviyesi kırılmadığı sürece herhangi bir problem görmüyorum. Yani orta vadeden bahsediyorum. Günlük için birazdan bakacağız. Yani günlük periyotta bozulacak trende bakacağız. O da trade edenleri ilgilendiren bir nokta. Bugünkü kapanış 9972, 10.000 seviyesinin altında kapatmamız psikolojik olarak, yani psikolojik destek olarak bizleri yorabilir. Ama dediğim gibi haber kaynaklı bir düşüş yok ise, yani bilmediğimiz bir durum yok ise, yani yarın yukarı yönlü sert bir tepki alacağımızı teknik olarak düşünüyorum sevgili dostlarım. Şimdi gelelim özellikle günlük grafikte ne olmuş bakalım ve günlük grafiğe göre de bir yorum yapıp yarın alacağımız pozisyonlar için önceden rakamlarımızı tespit edelim sevgili dostlar. Kapanış 9972. Şimdi günlük olarak baktığımızda sıkıntı teşkil eden en büyük nokta pivot desteğini 9984 seviyesinin altında kapatması oldu.
Yani burada bir günlük kapanış yaptık. Daha önce de dikkat edin, yani bu noktalarda çok oyalandığımızı görüyoruz. 9984 altında, yani bu desteğin altında daha önce işte 9500 seviyelerine kadar geldik. Yani desteği kırmasıyla beraber bu noktalara kadar geldik. Fakat bu seviyede görmemiz gereken önemli bir nokta var. Buradaki düşüş trendi oluşurken mevcut hacimle şu anki hacim kesinlikle aynı değil. Şu an baktığımızda piyasada bir hacim var. En azından buradaki düşüşten fazla bir hacim var. Yani şu kısım burayla aynı değerde değil. Yani hacimli bir düşüş hacimsiz bir düşüşten daha iyidir. Şu an bir hacim var piyasada. Hacmin olması da o yüzden baktığımızda kriterler pozitif olarak gözüküyor şimdilik. Herhangi bir problem yok. Yarın yukarı yönlü döneceğini, tepki vereceğini düşünüyorum. Yani 9984 desteğin altında kapattık. Evet, kapanış negatif oldu ama yarınki açılış buranın üzerinde olmaz ise 60 dakikalık ve seanslık periyotta tekrar endeksi yorumlar. Ona göre güncel pozisyonumuzu alırız. Geri çekilmelerde özellikle yarın için ve bu hafta için güncel destek olarak izlememiz gereken ilk nokta 9937 olacaktır. Bu seviyenin altında 9871 artık sıkıntılı bölgeye girdiğimizi gösterir endeks adına. Yukarıda ise öncelikle yarın açılışta 9984 üzerine atmasını bekleyeceğiz. Olur da hafta içerisinde, yani yarın itibariyle çarşamba, perşembe, cuma güzel bir güç ve ivme yakalarsak 10.187 direncini test edeceğimizi düşünüyorum sevgili dostlarım. O yüzden bahsetmiş olduğum destek seviyelerini özellikle yazarak endekse yarınki açılışta takip edebilirsiniz. Gelelim salı tarama listesine. Salı tarama listesinde biliyorsunuz ki 4 hisseyi detaylı olarak sizler için analiz ediyorum. Yani sistemde çıkmış 4 hisseyi otomatik olarak analiz ediyorum. Sizlerin burada yapması gereken destek ve direnç noktalarını özellikle yazıp açılış yani seans açıldığında bu kurala uyarak hareket etmeniz olacak sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin ilk hissesi Kozal. Kapanış 23.50 olmuş. Yukarı yönlü hareketlerde bar direnci 23.68 ve üzerinde 24.04'lük önemli direnç var. 24.04'ü özellikle altını çizin. Bu direncin üzerindeki hareketler hisseye güç kazandıracaktır. Geri çekilmelerde iki destek izlememiz gerekiyor.
Birinci destek burada görmüş olduğunuz pembe çizgi. 23-29 desteği yarın ilk destek olarak önemli olacak. Ve buranın altında biraz hisseye şans verebilirsiniz. Hemen stop olmanız gerekmiyor. Yani burada işte teknik bilginiz çok önemli. Yani devreye girecek olan bilginiz, oluşturduğunuz strateji çok önemli. 23-29'un altında hemen stop olmanız gerekmiyor. Altında 22.67'yi stop seviyesi olarak belirleyebilirsiniz. Göstergelere baktığımızda dün ve bugünkü para girişi ortalamanın üzerine atıyor. Göstergeleri de pozitif yönde hareket ettiriyor sevgili dostlarım. Salı tarama listesinin ikinci hissesi Alcatel. Şimdi Alcatel grafiğine baktığımızda aslında şu kısımda bir mal toplanma söz konusu. Hisse kapanış fiyatı 126. Yukarı yönlü hareketlerde 128.20'lik önemli bir direnç var. Geri çekilmelerde ise 123.20 destek seviyemiz olacak. Bu seviyenin altı yok. Yani bu seviyenin altında pozisyonu kapatmamız gerekiyor 123.20 altında. Para girişi özellikle geçen hafta Cuma'dan gelen artarak, tabana yayılarak artan bir hacim söz konusu ve göstergelerin de pozitif olduğunu ifade etmek istiyorum. Alcatel'de kapanış güzel. Yarın endeksin de ivmelenmesiyle beraber güç kazanacak hisselerden bir tanesi olabilir. 7 Ocak Salı tarama listesinin bir diğer hissesi savunma sektöründe yer alan bir firma Altınay Savunma. Kapanış 85.50, yukarıda yakın direnç 88 olarak takip etmemiz gerekiyor yarın için. Hafta boyunca eğer ki yükselen trendde devam ederse 89.70'lik 77'lik 50 günlük ortalama direnci var. Hissenin geri çekilmelerde pivot desteği 83.70 olarak takip edebiliriz. Şu an itibariyle baktığımızda para girişi tam anlamıyla pozitif değil. Yani blok bir para girişi göremiyorum. Şu an için tabana yayılan hafif hafif artan hacim barları görüyorum. Bunun devam etmesi de hacmin yukarı yönlü hareket etmesi hisseyi artık bulunmuş olduğu seviyeden yukarı yönlü tetikleyeceğini tahmin ediyorum. Göstergelere baktığımızda yine aynı şekilde hacim barları gibi göstergelerin de şu anki hareketleri yani pozitif olacak ama para girişini bekleyen bir görüntü var gibi söyleyebilirim bunu da. Özellikle hisselerde destek seviyesinin altında pozisyonu kapattığınızda herhangi bir problem söz konusu olmayacaktır sevgili dostlarım. 7 Ocak Salı tarama listesinin son hissesi Tezol. Hissede kapanış 17. Şöyle genel bir grafiği yorumlamak gerekirse, yani zirve direnci burada görmüş olduğunuz gibi 24 seviyelerinden gelmiş. Aslında çok da güç kaybetmemiş. Yani genel olarak baktığımızda 2024 yılı itibariyle baktığımızda çok da güç kaybetmiş diyemem hisse için. Kapanış güzel. 17 bandında kapatmış. 16.59 direncini kırarak kapatmış. 16.59 direncinin üzerinde kapatması da bugünkü hareketlerde para girişi olmuş hisseye. Hacim artışı pozitif, göstergelerin de pozitif olduğunu ifade edebilirim. Yarın için takip etmemiz gereken güncel direnç seviyesi 17.33. Geri çekimlerde ilk destek 16.59 takip edeceğiz ama pozisyon kapatmamız için 15.75 seviyesi özellikle bizler için önemli olacak. 16.59 altında güç kaybı olur. 15.75 altında da pozisyon kapanır. Yani tekniğe göre hareket edersiniz, en kötü zarar edersiniz. Büyük iflaslar ya da batmalar söz konusu olmayacaktır. O yüzden bahsetmiş olduğum destek ve direnç noktalarını özellikle yazarsanız sizler için iyi olacaktır sevgili dostlar. Video ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Umarım videonun faydasını görürsünüz. Video ile ilgili sorularınız olursa videoda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. 2025 yılının ilk eğitimi 25 Ocak Cumartesi gerçekleştireceğiz. Eğitime katılmak isteyenler ve detaylı bilgi almak isteyenler iletişim numarasını arayarak eğitimle ilgili detaylı bilgiyi alabilirler sevgili dostlarım. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.